Dördüncü Uluslararası Genç Yıldızlar Müzik Festivali sona erdi. Çok güzel dört gün, dört gün beraber geçtik. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Alinur Aktaş'a sonsuz teşekkür ediyorum. Bu festivalimiz beş yüz kişi fazla katıldı. Festivalimiz katılan tüm genç öğrencilerimiz ve diğer yıldızlarımıza teşekkür ediyorum. Biz Bursa'yı çok seviyoruz. Bursa müzik seviyor. Seneye görüşmek üzere. Teşekkür.
Bursa gibi köklü bir tarihe sahip, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehirde de çok daha fazlasını yapmamız gerektiğini ben özellikle burada hatırlatmak istiyorum. Bugün de aslında iki bin yirmi yılında başladığımız dördüncü Genç Yıldızlar Müzik Festivali için bir araya geldik. iki bin yirmi yılında düzenlediğimiz festivalimiz gerçekten büyük ses getirmişti ama daha sonrasında pandemi süreçleri bazı şeyleri kesintiye uğrattı. Bizlere bu yolda attığımız adımların doğruluğunu kanıtladı ve, e, gelecek yıllarda da bunu yapma cesaretini kendimizde hissettik. Şimdi büyük bir heyecan ve tutkuyla başladığımız, e, dördüncüsünün dördüncü şöleninde artık, e, sonuna geldik. on sekiz Ocak Perşembe günü başlayan festivalimizde on dört ülke ve yirmi bir ilden gelen kıymetli sanatçılarımız ve genç yıldızlarımız üç gün boyunca piyano ve keman dalında birbirinden özel icralar sergiledi. Masterclass eğitimlerinin ve çeşitli konserlerin de sergilendiği programımızda hemşehrilerimize unutulmaz bir müzik şöleni sunduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, müzik aynı zamanda burada farklı ülkelerden misafirlerimiz de var. İşte birleştirici, evrensel gücü burada müziğin ortaya çıkıyor. Güzelliği ortaya çıkıyor. Ee, özellikle ekip arkadaşlarıma da tabii teşekkür etmek istiyorum. Onları da onur etmek istiyorum. Kültür Daire Başkanlığımıza, Orkestra Şube Müdürümüze ve ekip arkadaşlarımıza da e, bu organizasyonun kusursuz bir şekilde devamı için verdikleri gayret için teşekkür ediyorum.